Merhaba arkadaşlar. Size akülü aracımızı tanıtalım. Bu aracı biz ikinci el aldık. Kumla içinde, Kumla söyleyeyim size neresi. Kumla Gemlik'e bağlı bir mahalle. Kumla içinde sağa sola gitmek için aldık. Akülü. Muhtemelen üzerindeki aküler değişmiş. Daha sonradan farklı bir akü takılmış. on iki volt kırk amper beş adet aküsü var. Yuki Ilgaz üç bin diye geçiyor. Hani buna üç bin ismini neye dayanarak verdiler onu da bilmiyorum. Gayet ekonomik. Şarj ediyoruz. Biniyoruz. Gayet güzel bir şey. Acaba buna şöyle kasasını kapatsam şuradan şöyle. Üzerine güneş paneli koysam şuraya. Öyle bir şey olabilir mi? Bir fikriniz varsa yorumlara lütfen yazın. Ya da bu araçtan kullanan varsa tecrübelerini bize aktarırsa seviniriz. Bu araç Yuki Ilgaz S üç bin diye geçiyor. Bazı yerinde Y K on altı yazıyor. Bunlar Çin malı. Şöyle yazalım. Bakın burada Çin'de bunu yapan firma Yadea Teknoloji Group Co Limited diyor. Burada seri numarası da var bu aracın. Evet, neler yazıyor burada? E dört iki bin iki yirmi dört otuz altmış dokuz, hani hangi neyden bahsediyor onu bilmiyorum ama piyasada birçok bu şekilde araç var. Hepsi birbirine benziyor. Yani muhtemelen Türkiye'deki ihracat, ithalatçılar bu firmalardan anlaşıyorlar. Yaptırıyorlar. Kendi isimlerini basıyorlar. Ya da getirip ülkeye çıkartma yaptırıp çıkartmalarını yapıştırıyorlar. Hani bu ilk inceleme videom. Tecrübelerimi zamanla sizle paylaşacağım. İnternette araştırdım. Pek fazla bir şey bulamadım. Hızını G P S ile ölçtüm. Telefonda Google haritaları açtım. yirmi sekiz kilometre sürat yapıyor. Bazen yirmi dokuz otuz o civarda sürati. Rampa yüzde on beş rampa çıkar diyor. Ben daha dik rampaya da vurdum. Takviye vitesten bir çıkıyor. Biz üç kişi bindik buna. Ben doksan kilo, kardeşim doksan. Babam da bindi. Babam da yetmiş kilo gelse doksan doksan yüz seksen yetmiş iki yüz elli kilo yük. Bir de aracın kendi yüküyle yüzde otuzdan fazla rampaya tırmandık. Gayet tırmanıyor. Takviye vitesi bu. Şu an takviyede. Bunu böyle arıyorsunuz. Seri. El frenini çektiğiniz anda gaz yemiyor makine. Muhtemelen bunun da sebebi şurada bir muşur var. Bu muşuru şey yaptı mı gazı kesiyor, elektrik akımını. Yani gaz da versen gaz yemiyor.
Ön frene de bastığınızda ön frende de muşur var. Şurada göstereyim. Bakın. Ön fren muşuru da burada. Hani bunları açıp düz bağladığınızda hani şeyde ama muhtemelen herhalde bunun sebebi motoru yakmamak. Düşünün hani frende gaz veriyorsunuz. Araç gitmiyor, ne olur? Motor yanar. Hani bunları bence devre dışı bırakmayın. Gayet yeterli bir makine. Yuki Ilgaz S üç bin Y K on altı diye geçiyor. Gayet güzel.